Dualarımızla. İnşallah şampiyonluk kupasını almadan gelmeyin. Bekliyoruz artık.
İnsanlara yemek yapıp satabileceğim bir işletme açmak istiyorum.
Şefim, ben size bir video göstermek istedim. İlk önce anne babamdan izin aldım. Onlar da katılabilirsiniz dediler. Daha sonrasında öyle ki anne ve babasından izin alarak bu yarışmaya katılan Ayşe Ekiz utangacından öyle ki o küçük video dahi çekememişti annesi babası varken. Daha sonrasında koyunlar doğurmuştu ve onları sürüsüyle dağa çıkardı. Ve dağda o mesleğini yapabilmek için elinden gelen tüm çabayı gösteren Ayşe küçük bir video çekti. Ben Ayşe Ekiz dedi. Afyonkarahisar doğumluyum. MasterChef'i çok istiyorum. Belki de hiç eğitim almamıştı bu kız. Ama elinin lezzetiyle, gönlünün temizliğiyle ilerlemeyi başarıyor artık. Ayşe Ekiz'i tüm Türkiye tanıyor. Ayşe Ekiz artık MasterChef'te. Gönlünün, kalbinin temizliği dışa vurmuş bir yarışmacı. İnşallah tüm Türkiye gibi biz de Ayşe Ekiz'i destekliyoruz ve inşallah MasterChef'e bir Afyonlu birinci olarak bitirmek istiyordu.